Evet arkadaşlar, futbol videosu çekeceğiz. Şurada kale var arkadaşlar. Arkadaşlar alayım. Kale arkadaşlar, buradan burası doksan atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım atabilecek miyim? Orijinal UEFA şey to toplarımız var. Durun göstereyim. Evet arkadaşlar, birisi basketbol Muhittin, burası da şey işte bir şey. Hadi arkadaşlar, video yani atmaya başlayalım. Sizi şuraya götüreceğim arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, bura doksana daha iyi gözükecek inşallah. Hemen vuracağım. Evet arkadaşlar, ilk şutumuzu vuruyorum güzelinden. Abo. Direkt oldu arkadaşlar. Bir daha sıkıntı yok. Wolf. Hemen toparlayayım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, vuruyorum. Ee, vuramıyorum. Tut lan yerinde dur. Heh. Evet arkadaşlar. Haydi. Evet arkadaşlar, ikincisini vuruyorum. İkisi de şuraya gitti. Gelin buraya. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar vuramıyorum. üç, iki, bir arkadaşlar. Hemen arkadaşlar. Bir tane daha. Öbür topu. Arkadaşlar kapıyı kapatıyorum. Çünkü içeriye gidiyorlar. Evet arkadaşlar. Ana. Uf ya. Arkadaşlar şu basketbol topu fazla. Ananı. Vuruyorum. Oh, arkadaşlar doksana hiçbir şey gelmedi. Pis burunda. Arkadaşlar şu şu top dur. Annem ağzıma tükürecek.
Arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar düşmeyin. <laughs> Arkadaşlar şu durdu. Şu doksana geldi arkadaşlar. Şimdi öbür topu deneyeceğiz. Arkadaşlar siz düşüyorsunuz. İyi misiniz? Evet arkadaşlar. Şöyle. Abo. Arkadaşlar durmuyorsunuz. Durun lan. Heh, aferin. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu top durmadı. Bu top durmadı ama bu doksana gitti. Bu gitmedi doksana. Evet arkadaşlar. Şu bu topla vuruyorum. Ama arkadaşlar. Arkadaşlar iyi misiniz? Evet arkadaşlar. Sizi hastaneye götürmek istemiyorum. Arkadaşlar. Bu top gitti. Şimdi öbür topta fıçık. Direkt oldu. Sen şuraya git. Evet arkadaşlar. Korejman'ın babası geldi. Arkadaşlar gene düşmeyin. Ağlıyor. Ağlatacaksınız beni. Arkadaşlar beni ağlatacaksınız vallahi. İkide bir düşüyorsunuz diye içimden gülüyorum. Hadi arkadaşlar. Ha gayret. Tutun kendinizi. Bu son zaten arkadaşlar. Şuna vuruyorum. Şansımı tüküreyim ya. Vay be. Arkadaşlar şu topu yolla. Arkadaşlar rabon vuruyorum. Rabon vuruyorum. Anam. Ah. Arkadaşlar düşmeyin.
Arkadaşlar Allah rızası için düşmeyin. Zaten bu son vuruşlar. Kamera dur be sen de dur be. Nasıl durduracağız bunu? Merhabalar. Arkadaşlar şut çekmekten haşat oldum. Arkadaşlar şöyle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Böyle devam edeceğiz. İkide bir düşüyorsunuz. Küstüm ha. Üç. Şu top arkadaşlar. Oğlum görünmedi ki değil mi arkadaşlar? Oh aferin sana. Yerine geldi. Görüşürüz arkadaşlar.